Kıymetli delegeler, Birleşmiş Milletler'in reforme edilmesi gerekir. Özellikle barışı koruma ve inşa faaliyetlerinin daha etkin hale getirilmesi konusunda Genel Sekreter Ban Ki-moon önderliğinde atılan adımları takdirle karşılıyoruz. Bununla birlikte uluslararası barış ve güvenliğin temininden sorumlu ana organ olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi reforme edilmedikçe bu çabaların tam manasıyla amacına ulaşamayacağı açıktır. İşte bu sebeple biz dünya beşten büyüktür gerçeğini her fırsatta uluslararası kamuoyuna hatırlatıyoruz, hatırlatıyorum. Zira Birinci Dünya Savaşı'nın şartları içerisinde yapılmış olan bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni bugün aynı şekilde yaşamamız mümkün değil. Bu beş ülkenin iki dudağının arasına dünyayı mahkum edemezsiniz. Ama şu anda dünya bu beş ülkenin iki dudağı arasına mahkum edilmiştir. Beş tane daimi üye, on beş tane geçici üye, böyle bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olamaz. Tüm dünyanın temsil edilmediği bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi adaleti tesis edemez. Bunun bir defa gözden geçirilmesi gerekir. Ve düşünebiliyor musunuz? Üç tane ülke Avrupa'dan, bir ülke Asya'dan, bir ülke Amerika, beş ülke. Peki dünyanın diğer ülkeleri ne olacak? Bunları bir kenara koyuyoruz. Biz diyoruz ki yirmi ülke mi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde olacak? Bunların hepsi daimi olsun. Dönerli olarak iki yılda bir bunlar değişebilir. Değiştirilsin. Ve hepsi de dünyayı temsil etmek üzere tüm dünya ülkeleri burada yerini alsın. Adalet ancak böyle tesis edilebilir. Güvenlik Konseyi'ni temsili niteliği güçlendirilmiş, daha demokratik, adil, şeffaf ve etkin kılacak kapsamlı bir reform üzerinde mümkün olan en geniş uzlaşmayı işte bu genel kurul sağlamak durumundadır. Eğer acaba ben sesimi çıkartırsam ne olur diye düşünürseniz biz yanlışız.
O zaman biz bu siyaseti yapamayız. Siyasetçi omurgalı olacak. Siyasetçi inandığı doğruları seslendirecek ve bunun da arkasında duracak. Eğer bunu böyle yaparsak dünya aradığı adaleti bulabilir. Eğer demokrasi diyorsak demokrasiyi ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Irkçılık ve yabancı düşmanlığının öteki yüzü olan İslam karşıtlığı yurt dışında milyonlarca vatandaşı olan Türkiye için çok önemli bir konudur. on yıl kadar önce dönemin İspanya Başbakanı ile beraberce öncülük ettiğimiz Medeniyetler İttifakı projesi çağımızı tehdit eden bu tür tehlikeli akımlara karşı kalıcı çözümler bulunmasını amaçlıyor. Aynı şekilde iki bin on yılında Finlandiya ile birlikte Birleşmiş Milletler çatısı altında öncülük ettiğimiz barış için arabuluculuk girişimine ilgili